Güngör Dilmen tiyatrocularımızdan, aynı zamanda da tarihi ve mitolojik tiyatrolar yazıyor. Başlıyorum. Dilmen, dilimlemeyin diyor, dilimlemeyin. Bakın dilmen. Yani dilmen Anadolu'da da zaten bu anlama geliyor. Dilmen yani dilimlemeyin. Peki canlı maymun lokantasında bir adam maymun yiyormuş. Çok güzel. Bunun adı Güngör. Maymun yerken o benim kurbanım diyor. Neye? Maymuna diyor ki maymun benim kurbanım arkadaş diyor. Onu dilimlemeyin. Ben tüm tüm yiyeceğim. Bizim inancımıza göre diyor tüm tüm yemek çok sevaptır diyor. Dilimlemek günahtır diyor. Ve Midas karşı masadaki gavur çok hoşuna gidiyor bu. Ulan diyor dilimlemeden yemesi sevapsa diyor. Bu adam ne kadar dindar, ne güzel dinmiş bu diyor. Ben diyor Müslüman oluyorum arkadaş diyor ve üçleme yaptırıyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Üç kere üçleme çektiriyor ve orada Müslüman oluyor. Karşı masada oturan eski kadınlardan, Osmanlı kadınlardan Bağdat Hatun'un çok hoşuna gidiyor bu. Ulan diyor bir Müslüman daha kazandık diyor. Deli Dumrul bunun oğlu. Koş buraya gel diyor. Deli Dumrul da bırak ana beni ya diyor. Troya içinde vurdular beni. Benim derdim bana yeter. Elim Müslümanından, gavurundan bana ne diyor ya. Evet, Güngör Dilmen bu.